Burada da değişik şeyler var. Ne derler?
Wow.
Dizaynlar mı? Tek İcatlar yapmışlar yani.
İcat.
Discord ekran verdim.
Verdim.
Oy, oyun var mı bugün? Var var, oynayacağız.
Uzun ya yayın.
Bugün yayını uzun yapacağım dedim zaten ya. Bayağı bir gece counter atarız. Blazing var. Ee, Tower Unite gireceğiz şimdi. Bir tane korku oyunu girebiliriz. Garry's Mod var. Mix. Oğlum çok iyi şeyler lan.
Şöyle bir şey mesela ortasına logonu yansıttığını düşünsene, bence çok güzel bir şey.
Bunu evde kendinde yapabiliyormuşsun bu arada.
Evet, yaparsın bunu.
Işık ya bu. Perspektif ışık.
Bu mesela sinek işi biraz ya.
Ya bunlar saçma ya. Bunları ben...
Bu kırılır abi iki güne bir de ya.
Ama baksana.
Güzel.
Bunu diğer tarafa çevireceksin, çamaşır asacaksın.
Oy.
Bu çok iyiymiş.
Bu ne oğlum?
Atakan tatile giderse.
Yine yine kırk ayak geldi Çiyan.
Ben de bunlara tav oluyorum böyle küçük küçük şeyler.
Bu çok güzel mesela.
Mıncıkla bütün gün oyna bunlarla.
Şeyler var ya bir de paralara yapıyorlar böyle. Elinde kılıç tutuyor parada, böyle açıyorsun onu falan.
Bunu sinirlendikçe bununla oynayacağım mesela ya da sıkıldıkça.
Daha çok sinirlenirim ben.
Çok gıcık bir şey mesela bak. Çok gıcık eder bunu. Şayza.
Şayza.
Aa.
Ay aşkım sana hediye aldım.
Buradan işte artık yılbaşı hediyelerimizi seçelim.
<laughs>
Buradan yakala.
Kim ister bunu?
Oba.
Pendulum muydu bunun adı?
Ney?
Bak bir bana...
Bu da güzelmiş aslında. Güzel bir dekor.
Evet, bu güzel dekor.
O bilimsel amaçlarla kullanılan bir şey bu arada.
Bundan sonra çok iyi ya.
Manasız bir şey bu da.
Bu da.
Ya bunun amacı ne?
Sinek işi.
Anlamsız. Sinek işi.
Tutulursun buna ya gece gece.
Bu çok iyi işte.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Bu bence gerçek değil, animasyon mu ya?
Çıkartıyor.
Bu ya da slow motion bir şey mi çekmiş?
Slow motion galiba ya bu.
Işık takibi var ya kameralarda, belki öyle bir şeydir.
İmkansız.
Yalan olabilir o.
Karnım acıktı.
Yine gereksiz sinek bir şey. Yani emek var, robot <laughs> Yapan adam senin ben amına koyayım dedim bu.
Yapan adam bizi görsün.
Oy.
Oo,
Bunlar wallpaper ya.
Evet evet, bu bildiğin
çok güzel lan.
Çok iyiymiş.
çok iyi bu.
Acayip şarj yiyormuş ama ya.
Benim telefon zaten yüzde ellide kapanıyor.
Bak kitlenirsin.
Bu da çok iyiymiş.
Bunun penguenlisi var.
Ay çok iyi ya.
Ay çok güzelmiş.
Bir şey işte. Oyun var.
Aa bu da iyiydi bayağı.
Bu bizim Galata
Bunu hatırlıyorum ben.
Aynen Galata.
Gal- Galata'da değil mi bu?
Evet.
Aynen.
Nasıl ya? Nasıl bölüyorlar öyle?
Oğlum bu binayı buna göre dizayn. Tuğla, tuğla, tuğlaları mekanizmalı bunun.
Öyle mi?
Telefonla yönetiliyor oğlum bak, bilmiyor musun?
Harbi mi?
Xiaomi üretmiş.
Almak lazım.
Aa bak bu ne güzel bir şey işte ya.
Şu, bunu ilk yapacağınız şey orta parmak.
Aşırı gelişmişi var bu arada.
Bak
Herkes Aynen.
Herkes onu bir dener sıradan.
bizim bütün milletin ilk yapacağı şey şu. Ee, bak gördün mü ne yapıyorum? Bu da yalnızlar için.
Aga.
Aga be.
Bir de buna yenilirsin var ya, ne tilt olursun ya.
Oğlum. Es- Aa.
Robotla o.
Full plase vuruyor ama. Smaç basmıyor.
Bu ne ya?
Bunlar asla durmuyor.
Ne kitler bu arada, evet.
Bu güzel bir şey bence bu arada. Hani harbi evinde güzel bir dekor olur yani.
Evet,
Abi duracak gibi ama.
Misafir gelsin,
Durdu durdu durdu.
Abi abi durdu mu?
Yapım aşamasında daha bitmemiş. Oh,
O asla durmayanlar Da Vinci'nin.
Ne? Ne oluyor?
Oo. Elektriği çekiyor.
Elektrik depoluyor.
Evet, elektriği çekiyor. Eli çarpılacak pezevenk şimdi.
Bir vuracak.
Aa bir de küreler vardı.
Elini takip ediyor bir de.
Elektrik küreleri böyle.
Evet, ya.
Abi o da var da ben de kırdım.
O da mı var?
Hiç alamadım ben ya.
Abi ben onu yayınımda kırdım hatta, ortasına dokundum merakımdan, küçük bir çarpıyor hatta.
Alçı küresi.
Kaç paraya satılıyor lan o elektrik plazma mı o ne o elektrik?
Abi onun büyüğü var, küçüğü var. Onun böyle kralları var.
Orada-
Çok pahalı, onu oyuncaktan bulamazsın.
Tesla küresi miydi o neydi?
Sizde şey var mı? Kor- Duvara atıp böyle yavaş yavaş düşen Spider-Man yapışan.
Çok iyi ya.
Arada bir geliyor onlar.
Çok iyi ya. Bu bambaşka bir...
Ne yapıyor oğlum?
Evet, Tesla küresi falan yazsan çıkar abi.
Oy, çok güzel ya.
Bu çok eğlenceli evet.
Göremiyorum.
Sana daha garip bir şey söyleyeyim mi abi?
Ha.
Bu şimdi bir yandan elektrik veriyor ya.
Evet.
Dudu Peri.
Ee, ben işte bizde şey de var. Bu çocuklar için olan küçük elektrikli piyanolar oluyor ya böyle on beş tuşlu falan.
Hı hı.
Yanında o varken buna dokunarak onu çalıştırıyordum. Yani garip bir şey etkisi var böyle. Kablosuz elektrik muhabbeti geliyor ya işte bunlarda. Buna böyle avucumu vurduğunda onda nota çalıyordu. Çok şaşırmıştım.
Hadi ya.
Vay be.
Cenab-ı Rabbül Alemin ya.
<laughs> Dalga geçti. Harbiden şaşırdım abi.
Yok ciddiyim vallahi
Abi,
Hayır sana demiyorum, tepkiyi verene diyorum.
ciddiyim ya.
Ha.
Ha.
Öf.
Oy.
Oy.
Bunu şeyde yapıyorduk normal.
Bu arada bunu yapmak zor bir şey değil.
Kağıda çiziyorduk.
Yani bu çok kolay bir şey.
Test kitaplarının hepsinde böyle grafitiler var.
Bence de oraya öyle Buraya kurşun kalemle geçmiş.
Bak bunu böyle yapacağım. Mandalla evet. Mandalla sıkıştıracağım. Çizimini yapacağım buraya. Bu ne lan?
Bu arada daha deminki elektrikle ilgili ya onun üzerine belki bunu açarsın abi. Attım bırta da izledim mi hatırlayamadım.
Aa çok güzel oldu.
Tamam bakarım ona.
Ne kuru yemişlik.
Kahvaltılık ya. Pekmezini koyacaksın.
Çaylık önce.
<laughs>
Karnım acıktı yine.
Ben bunu üç D printer'dan yapmış zaten.
Evet.
Yine ama iyi.
Bunlar çok tutuyor insanı ya. Böyle kitlenirsin.
Bak bu işte çok iyi.
Bu ne ki oğlum?
Ne?
Abi bu işte hiç durmuyor bu. Sürekli yapıyor bu hareketi.
Durdururum.
Kanka sen durdurursun zaten.
Nasıl bakış açısı ya?
Bu arada bu sinir bozar evinde böyle bir şey olsa.
Oo, bak bu e, evinde
Ben bunda kilitlenirim asıl.
Abi dikkat et.
Kadının meme fışkırıyordu yuvasından valla.
Evet.
Bak dondurma yiyene bak.
Nasıl olmuş ya?
Bak bu ne bu ne koyayım. Bu ne güzel ha. Böyle dondurma yemem var ya.
Dur ben çevireyim şunu.
Bak bunlar böyle masanda olacak güzel, anladın mı? Kameradan göremediniz mi siz onu? Ah be. Ya beni uğraştırıyorsunuz. Bakayım.
Aynı espriyi bir daha yapamayız. <laughs>
Bence onlar kadını göremediler abi.
Yok o göründü ya yayında. İkisine birden bakıyor.
Oğlum orada dedik. Ona iyi baktık orada ya.
Dondurma yiyor.
Bir şey yok yani ama yaz sağlam yedi yani.
Üfletti.
E bu, Bu şey ya bunu
O ne ya?
İşte bak çok iyi.
bu ya.
Bu ne biliyor musunuz?
Tracer'la Airsoft.
Tra- Tracer'la Airsoft doğru söylüyor. Bunun e, ucuza mekanizm ucuza değil gerçi pahalı.
Ha.
Geçen gün hatta benim oyuncağı da alayım
altı yüz altı yüz elli lira falan.
Aynen.
dedim. Ucuna takıyorsun şunu susturucu gibi. Bunlara özel B B'ler var.
Aynen.
E, fosforlu. Taktığında attığın mermiyi böyle görüyorsun. Vınk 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 vınk. Doğaner gösterdi bana. Satmaya çalıştı, kabul etmedim.
Evet. Biz gece oyunlarında oynuyoruz.
<laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Al senin olsun dedi.
Şey sandım ben bunu ya, yılbaşı süsleri vardı ya, böyle beyaz püskürtüyorduk.
Yok. Gece çok güzel oluyor. Gece oyunlarında Airsoft'ta o harika oluyormuş.
Bayağı bir de o boncuklar yere düşünce tekrar yanmaya devam ediyor Tukan abi.
Güzel oynuyor ya.
Çok güzel oluyor.
Aa.
Aa bak bu çok iyi.
Senkronu yapamadım mı sıçtın ama.
Bir şey diyeceğim, ben yapamazdım.
Bence sensörlüdür bu ya.
Sensörlüdür tabii ya.
Biraz
Kaydığını düşünsene senkronizasyonun. Her seferinde çarpıyor.
Her seferinde yağmur yiyorsun.
Bunlar sinek
Bir şey ya. Bu sinek işi abi ya.
Emekli işi gibi abi hani mesela sıkıldığında yaparsın.
Evet, evet.
Ben emekli olursam mesela ileride bunları yaparım.
Şunun ben var ya içindeki parçalardan sekiz tane kafa kaşıma şeyi yaparım amına. O çok güzel. O böyle üstten böyle vınk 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 bastırıyorsun ya, böyle bir hoş oluyor için.
Oy.
Her tarafını kaşıyor, çok güzel.
Aa mendebur.
Oy.
Normalden farkı.
Ama Türkiye'de bununla süremezsin.
Zincirsiz.
Yamulur bu her türlü.
Çalarlar
Nerede?
Aa kum olaylarını çok seviyorum.
Bak bir tur dönünce de düzleyecek.
Bunu ben pek sevmedim.
Saat mi acaba? bu?
Evet, evet.
Niye böyle?
Değiştirecek şimdi.
Ay, düzlemedi ama.
Bu ne lan?
Bak bu da çok iyi wallpaper. Ay. Oğlum şunu programını araştırsanıza yükleyelim ya.
Bulalım abi.
Yazıyor bayağı mı?
Bu bataryanın içine eder bu arada ya.
Evet bitiriyor çok fena.
Abi Görüntü lan alt üstü lan kardeş.
Şey o ya oynuyor Mert kamerayı çevirdik ekranı çevirdik.
Buldum ben bu arada uygulamayı.
Ya.
Ne?
Ne bu?
Gönderiyorum.
Yumurta içine mi ışınlanacak?
Pink Floyd mu yapacak lan?
Pimpon topu gibi o ama.
Ya lan bizi göz oyunları yapmayın ya.
Ee,
Parmağını sok hadi.
Dur lan merak ettim. Yollamış uygulamayı.
Boşmuş bu.
Bunların hepsi planlıymış değil mi? Sponsorluk içerikmiş.
Ya siktir et boşver sonra yükle.
Arkadaşlar siz de bu uygulamayı indirin.
Oha.
Oy.
Bak bu, bu taşaklı bina işte. Gerçekse eğer. Bilmiyorum bunu.
Bu hızlandırılmış abi. İnsanlardan anladım ben.
Harbi mi?
Helal olsun be.
Namık İkin rekor kırıyor. Namık Reis.
Dayıyı içine alacak birazdan, çekip götürecek.
Bak bunlar ben çok seviyorum şu uğraşları ya. Bunları Kendileri yapıyorlar bir de.
Abi. Senin yayın masanda bu olsa bir güne kırarsın.
Kırarsın.
Zeka, çeviklik, yetenek. Aa bak bu az öncekinin hızlı hali işte.
Evet.
Bence bu animasyon ya.
Yok
Bu acaba böyle tavana falan mı koyuyor ya?
Oğlum al ben sana bulayım hemen ürünü. Ne yazarız? Tokyo yazıyor. Tokyo Light.
üç D Light.
E, Tokyo Light üç D amına koyayım.
Holographic Light falan bir şey yazıyor.
Ya ne hologram oğlum direkt bu ya.
Çıktı bile ya, çıktı.
Ah siktir. Ya bu ya illüzyon lamp işte. Ah siktir. Oğlum öyle bir ürün yok lan. <laughs>
Dur abi bulayım ben.
Sen nereye buluyorsun oğlum?
Animasyon o.
Ne, ne, neydi o?
Bana da çok gerçekçi gelmedi ya.
Amazing. Çıkıyormuş lan diye.
Bunlar bir bulamadı gibi bu sefer.
Arıyorum şu an.
Aa bak çok seviyorum böyle şeyleri.
Ne bu?
Saat.
Saat, herhalde.
Windows Media Player efekti.
Güzel espriydi ama.
Allah.
Bir dakika Zikra buldu.
Ya o kadar da şey yazdım.
Ya bak Zikra'nın bana yazdığı şeyi söylüyorum. Tokyo Light Gadget abi kendin yazıyormuş gibi çaktırmadan.
Ya ben onu şey götlük olsun diye ya bulamadı falan dedi ya biri iç, bizden.
Ya sen nasıl bir kralsın ya. Bu arada bunlar da video oğlum. Bunlar da animasyon işte. Ürün yok ürün. Satın alamıyorsun amına koyayım.
Animasyon o.
Onu da vururuz.
Bence yok öyle bir şey.
Ben de videoya girmişim.
Yani bunda aptal olursun on dakika baksan.
Rahatsız oldum bile.
Yayın sonrası düşünsene bunu izlediğini.
<laughs> Kitlenmiş böyle altı saat yayından sonra buna.
Bir de
Bu da tam kırmalık.
İçinden onlar çıkıyor.
Bak bunlar işte fena kitliyor arkadaş.
C Z N Burak künefe yapıyor.
O kalem bitti bitti, mürekkep kalmadı içinde.
Ay çok iyi.
O nasıl büyüyor ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Selam.